YasinKılıçı Kanalın'dan herkese merhaba. Bugün karanlıktayız. Evet, bugün karanlıktayız arkadaşlar. Karanlıkta çok karanlık. Karanlık. Neyse, bugün sizlerle birlikte SCP Vakfı oynayacağız. İkinci bölümdeyiz. Geçen bölüm hiçbir şey yapamamıştık. Sadece etrafı gezdik. Bugün bir şeyler yapmaya çalışacağız. Gülü gülü. Hadi başlayalım bulu bulu. Evet. Kamerayı şöyle şuraya alırsak yeni bir köy açacağız. Köy ne lan? Yeni bir dünya. Yeni bir map. Bir şeyler. Evet. Hadi başlayalım. Aa, başlıyoruz. Ama size video like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada harbiden karanlık ya. Şuna baksanıza. Simsiyah. Evet, çok değişik şeyler var. Ne oluyor lan? Aa, başladık. Evet, şuraya hadi bakalım. Evet, burada bir kağıdımız var. Alalım. Şimdi adamlar gelecek. Zaten oyunu hepimiz biliyoruz.
Control, this is Agent Ulgrin.
Evet, sesleri geliyor.
I need a request to open up cell 311.
Sağ ol. Hey, burası
Hey, they've got some work for Just follow me. Oh, and by the way, we're authorized to exterminate any disobedient test subjects, so I'd recommend not doing anything stupid.
burada adam var. Evet, silah sahibi insanlar. Gidiyoruz.
Attention. Security Chief Franklin. Please report to Containment Chamber 173 immediately.
Bu Şarkı dinliyor arkadaşlar. Bunun bir kulaklığı falan da vardı da oyunda gözükmüyor. Bilgisayar versiyonunda o az önceki müzik o adamdan geliyor.
You don't have a girlfriend, do you? Is it that obvious? Well, I'm definitely not a mind reader. Otherwise, I'd be locked up in this place.
Kulaklık falan takıyor.
So, yeah, I'd say it's pretty damn obvious. Well, how am I supposed to get a girlfriend anyway when I have this job?
Oğlum
I mean, I can't tell her about...
buraları değiştirmişlerdi lan.
Tell her you work at some coffee shop or something.
Böyle yol falan vardı burada.
Well, what if I accidentally forgot to wash my hands here at work, and I came home and there was blood all over my hands?
Arabalar falan var. Herhalde eski versiyon falan. Bu bilgisayar versiyonu olmadığı için.
What would I say to her then? I don't know. Just tell her it's ketchup.
Adam da saçma salak konuşuyor işte.
Ketchup?
Boş boş.
Why would I have ketchup on my hands if I worked at a coffee shop?
Efendim yani.
Oh, just forget it.
Evet, geldik SCP-173'e.
Well, we're here.
Şu adam şurada kaldı.
Still disappointed I didn't get to punch you in the face, but whatever.
Kaçsak mı lan? Arkadaşlar şimdi buradan kaçabiliriz ha. Baksanıza şimdi koşa koşa. Ne olur lan? Denesem mi lan? Onu başka bir gün deneyeceğiz arkadaşlar. Hatırlatın ha, yoruma falan yazın. Unutursam deneyeceğim onu. Evet, geldik. Burada iki tane adam var. Zaten önceki videoda oynadık burayı. Çok da şey olmasına gerek yok. Kapı kapalı. Evet, bundan uzak durmamız lazım. Bu siyah popolu arkadaş. Siyah popolu arkadaştan uzak durmalıyız. Aha bismillah. Defol lan, yürü git. Aha. Ay. Deprem oluyor. Aha bakın. Burada bir şeyler oluyor. Aha. Aha. Aha, bir şeyler oluyor. Aha. Aha. Şeyler oldu.
Attention. All personnel report to immediately.
Ne oluyor ya? Evet, çok değişik bir yerdeyiz. Kamera da sallanıyor. Kamera da dönüyor ha. Bak gerçek hayatta da deprem oldu. Gerçek. İnanın böyle şeylere. Evet, şimdi oyundan 60 FPS alıyoruz.
Lan. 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 Ananı satayım, öldük. Oyunu da kaydetmemiştim ha. Ya. Şunu kaybettik. Çok saçma bir şekilde. Daha burada benim eski... O ne lan? Şuna bir basayım. Böyle değişik değişik şeyler buldum. Onlara girelim. Bakalım. Evet, SCP-96. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada bir maymun var. Şimdi bir şey deneyeceğim. Koşarak kaçmaya çalışacağız. Bakalım olacak mı? Bismillahirrahmanirrahim. Bakıyorum. Bakıyorum. Ve gidebilsek mi artık? Öleceğim lan. Onun satayım. Tamam, kaçtık. Kurtulduk galiba. Kurtulduk mu lan? Kurtulduk. Oyunu kaydedelim. Çok korkuyorum lan. Evet, saçma salak bir şeyden kurtulduk. Herhalde inşallah kurtulmuşuzdur. Ama her yerden çıkabiliyor. Çok değişik yerler. Onun kaybettik ya abi, bak çükümüze vururum ha. <laughs> Ne oğlum, niye kaybettik ya? Neyse, çok da önemli değil. Devam ediyoruz. <clears throat> Bu sefer oraya gitmeyeceğiz. Buraya gitmeyelim. Başka bir yere gidelim. Onun burada arkadaşlar ekranda mor mor şeyler gördüysek o salak gelmiş oluyor. Yani böyle ekranda döndürürken böyle mavi mor bir şeyler çıkıyorsa o geri zekalı gelmiş oluyor. İsmini şu an hatırlamıyorum. Evet, burada bir şey yok. Çok değişik yerlere geldik. Onun satıyor. Bu ne lan? He, bunu hatırlıyorum. Geçenki bölümde de görmüştük. Çok da önemli bir şey değil zaten. Salağın önünde gidenlerinden.
Aa bakın SCP-1123 Kuru kafa. Buna basınca Nazi Almanya'sına mı ne gidiyorduk lan, öyle bir şeydi. Aa bakın gaz maskesi. Önemli bir şey. Güzel gidiyoruz. Dur oyunu kaydedeyim. Ananı, ne oldu lan? Yanlış bir şeye bastım ya. SVG'ye bastım mı? Neye bastım hatırlamıyorum. Oğlum eski yerden devam ediyoruz ya. Vay be iş. Save game'e, load game'e bastım yanlış. Çok da önemli değil aslında. Zaten o kadar da önemli bir şey bulmadık. Geri buluruz belki. Evet, geri geldik buraya. Tipine vurdum. Biz nereden gitmiştik lan? Buradan mı? Evet. Tamam, şu gaz maskesini alalım. Save game. Tamam. Oldu. Şimdi buraya giremeyeceğiz zaten biliyoruz. 3 kart, 3 level kart istiyor. Çok da önemli değil oraya gitmek şimdi. Evet, burada SCP 12. Çok, burada 3 level 3 kartla mı ne açılıyor? Bura nere? Aa bu ne bu? Burayı biliyorum da tamamen SCP'di o. Bir tane görsel, ona bakarak görüyorduk falan bir şeyler. Aa bu sonsuz şey. Bir level kart var. Arkadaşlar bu sonsuz bir şey yani, böyle sonsuz bir yere gidiyor bu kapı. Bak, yukarıda da gözüküyor zaten. Batarya var. Batarya. Batarya. Ya bunlar ne yapayım ben? Bak gitsin. Tamam. Oğlum batarya aldım ben. Bir tane daha mı var? Bug'a girdi lan. Neyse buradan çıkalım mı? Bura nereye gidiyor?
Ha, Pizza Day yerine geldik. Burada da bir şeyler gelebilir. Kapat lan. Şerro. Oradan da çıktı. Aa, bakın burada burayı da biliyoruz. Kırmızı yer. Burayı açıyoruz. Orası kapanıyor, burası açılıyor. Öyle bir şey. Aç. Tamam. Evet, SCP-173'ün sesi geliyor arkadaşlar. Böyle dırırt dırırt değişik sesler. Arkamda bir şey mi var lan? Yo. Evet, çok değişik bir yere geldik. Neyse arkadaşlar, burada bitirelim videoyu. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir sonraki bölüm için 60 like bekliyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu SCP videosunun devamını istiyorsanız sizlerden 70 like bekliyorum. Ama bir dakika, size bir şey göstermem lazım. Mör bir dakika çıkma. O olamaz. O geldi arkadaşlar. Anladı. Ne yapacağız lan? O. O. O.